Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir inşallah. Evet canım gönül dostlarım. Bugün sizler için yine sizlere özel muazzam bir açılımla sizlerle birlikteyim. Vallahi iz- izlemezseniz, kaçırırsanız çok şey kaçırırsınız diyorum. Çünkü bu gece sırlar ifşa oluyor. Gizli sırlar gecesi. Evet canım gönül dostlarım, bugün sizlere yapacağım açılımın konusu gizli sırlar. Aklımdaki kişinin gizli sırları neler? Ne var ne yoksa Makbuş abla ve kartları aracılığıyla öğrenmek istiyorsanız eğer şöyle bir yaklaşın bakalım. Aklımdaki kişinin gizli sırları neler diyoruz. Hadi bakalım o zaman ne yapıyoruz her zaman olduğu gibi. Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma, YouTube aileme niyet ederek şöyle bir karıştırıyorum ve en doğru cevapları almaya niyet ederek hemen kartlarımızı seçiyorum. Tabii ki sizler de ben kartlarımı seçerken şöyle bir odaklanın, rezone olun. Önce kendinizi tabii ki sizinle enerjisel bağlantısı olduğu için zaten önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde niyet ettiğiniz kim varsa, şu sırlarını öğrenmek istediğiniz kişi her kimse onu bir niyetinize alıyorsunuz ve kartlarıma soruyorsunuz. Gizli sırların neyse ben bir öğreneyim diyorsunuz. Ve tabii ki bu açılımlarım arkadaşlar kolektife, genel açılımlar. Siz kendi hikayenize, kendi yaşam senaryonuza uyan kısımları lütfen sevgili alıp kabul edin. Eğer ki ben daha bireysel, daha kendime ait özel yanıtlar istiyorum diyorsanız da videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından, WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benden randevu talebinde bulunabilirsiniz. Bireysel danışmanlık için randevu alabilirsiniz.
Ve ilk kez izliyorsanız ya da tesadüfen denk geldisiniz ve enerjinizin de benimle bütünleştiğini düşünüyorsanız ve benden de bir şifa almak istiyorsanız abone olarak lütfen bildirimleri açmayı unutmayın canım gönül dostlarım ki benim beğeniler, like işareti ve hype puanlamaları bildiğiniz üzere Theta Healing his yüklemesi çalışarak giriyorum. Ha bu nedir <clears throat> canım gönül dostlarım? Aklınızda eğer ilk kez izleyenler varsa sürekli takipçilerim zaten bunu çok iyi biliyor. Hatta geri dönüşümlerini de çok güzel alıyorum. Aklınızda, kalbinizde bir niyetiniz, bir dileğiniz varsa işte beğeniye bir dilekle, hype puanlamasına bir dilekle, niyetle ben işte arasın, yazsın, geri dönsün, ne bileyim işte engeli kaldırsın, işte sınavım iyi geçsin, iş başvurum olumlu olsun ya da ne bileyim işte bana ciddi gelsin falan falan, artık neyse kalbinde, gönlündeki dilek, niyet, o dileğin ve niyetini alarak beğeni ve hype puanlaması yapmayı unutma. Çünkü bunlar zaten kanalım ücretsiz, bu yaptığım çalışma ücretsiz. En azından siz de bir deneyin şansınızı diyorum. Yani bu hakikaten çünkü kolektif olduğu için sizler de bu çalışmanın içine tabii ki benim abonem olduğunuz için dahilsiniz. Ee, bunu aa ne kadar güzel geldi. Evet, hadi bakalım. Şimdi bununla bağlantılı e, dediğim gibi e, niyetlerinizi alabilirsiniz. Bunun haricinde yorumlarınıza çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki süper teşekkürlere bizden sokak hayvanlarına, haycanlara mama desteği olarak gitmektedir. O niyetle ve dilekle gönderen herkese de ayrıca çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım, hazırsanız hemen başlayalım. Bakalım aklınızdaki kişinin gizli sırları, sizden sakladıkları ne var ne yoksa şöyle bir görelim bakalım. Şimdi niyet ettiğiniz kişiyle ilgili öncelikle bir e, tabii ki sizle bağlantılı bir haberi vereyim. Beşli bir zamandan beri bu niyet ettiğiniz, aklınıza kime niyet ettiyseniz burada kolektif enerjim çok mücadele ve savaş vermiş. Neyle ilgili? Gizlediklerini, sakladıklarını öğrenebilmek adına. Yani bugünden itibaren zamansız zamana niyetli. Ee, izlediğiniz andan itibaren hesaplayın. Yani geçtiğimiz beş saat, beş gün, beş hafta, beş ay içi, beşinci ay ya da beşli tarihlerden beri niyet ettiğiniz kişiyle ilgili bir şeyleri öğrenmeye ya da sakladıklarını e, bilmek adına e, bir mücadele ya da çaba sarf etmiş olabilirsiniz. Bunun yanında yine maalesef ki beşli bir zamandan beri de aranızda bir soğukluk, bir mesafe ya da e, bir iletişim kopukluğu yaşanmış olarak gözüküyor bende. Şimdi e, ilk söyleyeceğim mesaj şu. Canım gönül dostlarım, bir kere sizden gizlediği en önemli şeylerin başında Ee, uzun zamandır, hatta zamanda verebilirim, onlu bir zamandan beri onu yoran, bezdiren, bıktıran, elini kolunu bağlayan, hatta ikilemlerde bırakan olaylar ya da insanlar silsilesi var. Şimdi burada o kişilerle bağlantılı aslında e, mutluluğu çok istediğini ama maalesef mutlu olamadığını, e, hatta çok e, ilginç sürprizlerle karşılaştığını, mutluluk anlamında özellikle, bu yüzden dolayı da e, kendini artık yorgun, bezgin, bıkkın hissettiğini söyleyebilirim. Aslında mutsuz olmasına rağmen, bir kere mutsuz ama size mutlu gibi rol yapan ya da kendini mutlu gibi gösteren e, bir karakter var burada. Yani gizli sırlarından birisi bu. E, göründüğü gibi değil. Hani hep diyorum ya, görünenin arkasında görünmeyenler. Burada niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı bir şeyler düşündüğünüz, sandığınız, zannettiğiniz gibi değil. Bir kere en başta mutlu zannediyorsunuz ama mutsuz, e, maddi ya da manevi güçlü zannediyorsunuz ama maalesef ama maddi ama manevi kendisi son derece güçsüz ve zayıf. Şimdi bakın, sizinleyken, sizinle e, birlikteliği varken ya da şu an süren bir ilişkide olabilir. Bir kere sizden ona gelen yoğun bir enerji. Nasıl bir enerji? Bolluk, bereket, verim getiren, hatta belki de sizin yönlendirmelerinizle doğru yere kanalize olabilen bir karakterken burada şu an enerjisinde sıkıcı durumlarda kaldığını ve bu sıkıcı durumları da sizden bir şekilde gizlediğini ve sakladığını söyleyebilirim. Aileyle bağlantılı özellikle anne, baba, kardeşleri olabilir ya da ya da iş ortamı da hani bir aile ortamı gibidir ya, onun için belki de e, ya da e, siz öyle görüyorsunuzdur. Ama burada e, aile gibi gördüğü ortamlar e, ya da işte çoluğu çocuğu da olabilir. Onlarla ilgili de gizlediği, sakladığı sırlar mevcut da var. Bir kere çok enteresan bir şey gördüm ben burada. İnanılmaz kendisine güveni olmayan, özgüvensiz, aslında çok manipülatif bir karakter. Ama burada sizin karşınızda öyle özgüvenli, öyle egolu, öyle her şeyi ben bilirimci bir karakter ki aslında değil arkadaşlar. Net söylüyorum. Bunu o kadar güzel kamufle edip saklayabiliyor ki sizin karşınıza son derece kendinden emin, kendine özgüvenli, mağrur, işte ben şöyleyim, ben böyleyim diyebilen bir karakter. Ama maalesef ki değil arkadaşlar. Bunu çok güzel kamufle etmiş ve sizden bunu da gizliyor. Şimdi burada e, Özellikle bir toplulumla, bir toplulukla ya da bir toplumla bağlantılı bir şey de gizliyor. Şimdi bu topluluk ya da toplumla ilgili e, şöyle bir şey olabilir. Bir e, arkadaş çevresiyle ilgili olabilir. Mesela sizin istemediğiniz, görüşmesini istemediğiniz ya da konuşmasını istemediğiniz kişiler olabilir ya da sosyal medyayla bağlantılı bir topluluk da olabilir burada. Yani bir şeyleri sizden gizlediğini bir kere bilin arkadaşlar. Mesela siz bir hesabı var zannediyorsunuzdur. Belki birkaç hesabı vardır gibi. Hani ben bunu örnek olarak veriyorum. Bu çok farklı bir şey de olabilir şimdi kolektif olduğu için. Bir de e, şimdi burada bir güneş kartı geldi. Bu çok enteresan bir kart. E, şimdi tabii kolektif olduğu için mesela üçlü ilişki ya da karma ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Yani üçlü ilişki ve karma ilişkilerde biliyorsunuz her iki tarafta evli olabilir, evli gibi yaşadığı birileri olabilir ya da bir taraf evlidir, bir taraf değildir gibi gibi. Hani siz yine kendi enerjinize göre alın burada. Ya da ya da ya da ya da bakın evliliğe gidiyor olabilirdiniz ya da evli gibi yaşıyor da olabilirsiniz burada niyet ettiğiniz kişiyle. Şimdi bu konuyla da ilgili gizlediği bir şeyler var. Yani üçüncü kişi ya da kişiler diyebiliriz burada bu karta, ya da sizinle evliliğe gitmek ya da ciddiyete gitmek ya da ismini koymakla da ilgili gizlediği bir şeyler var. Yani aslında bunu istiyorsa istemiyor gibi ya da size bir vaatte bulunduysa o vaati tutmayacak gibi. Yani o da onda aslında bir muamma. O da bir şeylere karar verememiş gibi gözüküyor. Ama bunu size asla ve asla afişe etmiyor. Yani belli etmiyor, göstermiyor. Bunu bir sır olarak saklıyor. Şimdi bakalım diğer kartlar ne diyecek? Bir de oradan bakalım. Şimdi bakın, kendine inanmayan, aslında kendine güvenmeyen, şuradaki kartın direkt muadili geldi. Canım gönül dostlarım, bir şeyleri aslında çok boş vermiş gibi görünüyor. Çok böyle kendinden özgüvenli gibi görünüyor ama aslında bir şeyleri çok fazlasıyla kafasına takan ve özgüven sorunu yaşayan bir karakter olduğunu söyleyebiliriz. Evet, hayaller var, hayaller, kurduğu bazı hayaller var. O hayallerle de ilgili gizlediği, sakladığı bir şeyler var. İş, çalışma hayatı ya da maddiyatla da bağlantılı sakladığı bir şeyler var. Evet canım gönül dostlarım, net olarak söylüyorum, aile hayatıyla ilgili ya da kendini mutlu gösterdiği konularla da ilgili gizledikleri sırları var. Şimdi kendi hayallerinde, düşüncelerinde evet e, istediği bir hayatı ya da bakın şuradaki kartla bağlantılı e, size bazı vaatleri e, vermiş olabilir Hani o hayatı yaşamak adına ya da hayalleri adına ya da vaatleri adına, ama burada onunla ilgili başlangıçlar yapmak ya da bir mücadeleye girmek adına da planları var. Ama bunları şu an sizden gizliyor. Evet, adaletle bağlantılı. Şimdi devlet kapısı, mahkemeler ya da resmi yerlerle bağlantılı bir gündemi varsa bunları da sizden saklıyor. Bunun haricinde özellikle de size mecazi diğer anlamını kullanayım burada. Hani haksızlık yaptıysa, bir adaletsizliği varsa size ya da ilişkinize karşı bunu da aslında biliyor ama bilmezden ve görmezden geliyor. En önemlisi bakın aynı kart sizin gerçekten bereketli olduğunuz, onun için verimli olduğunuz, hatta size sonuna kadar güvendiğini, sizde gerçekten aile ve yuva sevgisini ya da o güzelliği yaşadığını ve tattığını e, biliyor, e, bunun farkında ama bunu size lanse etmiyor. Yani size yansıtmıyor arkadaşlar. Çok ilginç ve yine karar, çok pardon, karar aşamasında bir karar almak üzere. Bu kararla ilgili zaten şurada ikilemleri ve kararsızlıkları ya da yorulduğu, bezdiği, bıktığı bir şeyler var demiştim ya. Onunla da ilgili daha e, netleşememiş ama netleşse de e, bunu hemen size açıklamayacağını söylemek isterim. Burada evet, detaylara çok takılı kaldığını e, ve en çok da burada aslında başkalarına sizden daha fazla ilgi gösteriyorsa, sizden daha fazla önemsiyorsa zaman zaman belki de bunları da size söylemiyor. Gizli gizli yapıyor. Arkadaşlar bir mahkeme kartı daha geldi. Yani burada devlet kapısı, mahkeme ya da resmi yerlerle bağlantılı gündeminde bir sır var. Onu net olarak söyleyeyim. Hatta bir daha diyorum, size eğer bir adaletsizlik ya da bir haksızlık yaptıysa e, bunun farkında ve özellikle sizinle bazı gerçeklerle yüzleşmekten de korkuyor, bunun mahkemesinde kafasına yapıyor diyebilirim. Evet, şu anda sanki hayatıyla ve ilişkinizle ilgili bir mola vermiş gibi gözüküyor. Yani bu bir mola zaten e, bir çözüm arayışı içerisinde. O çözüm arayışında da doğru yolu bulmak istiyor. Ama bunları şu an enerjisinde sizinle paylaşmıyor ve şu an bir dönüşüm enerjisinde, gerçekten bu dönüşüm enerjisini tamamlamak isteyen, bakın bir bitiş, yepyeni bir başlangıç. Kafasında gerçekten ciddi planları var. Bir şeyleri, ha bu olumlu anlamda sizin ve ilişkinizle ilgili onu da söyleyeyim. Bak burada çok istediği ve dua ettiği bir şeyler var.
Bunlar gerçekleştiğinde özellikle yine size söylemediği maddi olur, manevi olur, iş hayatıyla ilgili olur, özel hayatıyla ilgili olur. Yani bir değişim, bir dönüşüm enerjisini taşıdığını söyleyebilirim. Al buyur. En önemlisi kalbini saklıyor. Bak, bak saklı kalple geliyor. Ya arkadaşlar ne kadar net bakıyoruz, bakınca hani hep söylüyorum, çok şükür bin şükür hamdü senalar olsun. Arkadaşlar yani enerji muazzam akıyor bende. Bunu hep söylüyorum. Bu kolektifimle birleştiği zaman zaten muhteşem oluyor. Farklı desteler, aynı doğrultuda giden e, mesajlar. En önemlisi sorduğum sorunun, bakın kolektifime sorduğum sorunun cevabı geliyor. Sakladığı ne diyorum, sırları ne diyorum, saklı kalbi diyor. Yahu kalbini bile saklıyor bu senden. Ama adam ama kadın kime niyet ettiysen. Ama burada e, kalbini ve niyetini bile saklıyor. En önemlisi sende köklendiğini bile senden saklıyor. Yani sende aslında sabit ama mış gibi yapıyor, değilmiş gibi davranıyor. Evet, bakalım konuşturma kartları ne diyor? Bak şimdi e, niyet ettiğin kişi sana gerçekten bir değer mi diye düşünüyor. Hatta duygularını da maddi değer gibi hesaplıyor. Bir de böyle biraz bu aralar e, durumlardan bir çıkar menfaat hesabı içerisine de girmiş. Ha, ailesiyle birlikte zaman geçiriyor, düzeninin bozulmasını istemiyor. Seninle de bağlantı içinde olmak onun egosunu besliyor, ona iyi geliyor. Ancak ileriye doğru ne olacak? Şu an için o planlara da giremiyorum diyor. Ve şu an enerjisinde miskinlik içinde umursamıyor, bir şeyler değişsin ama mümkünse şöyle ben de çok yorulmadan bir şeyler değişsin enerjisinde. Bak bak konuşturma kartlarına bak, çatır çatır dökülüyor. Borçlar, krediler, ödemeler belini bükmüş, belki saçları bile dökülmüş. Hayatın ağır yükü omuzlarında, biraz finansal çözüm arayışında. Toplumun etrafındaki insanların, bak ortam gelmişti, sesinden korkuyor, ne derler endişesi kalbinin çağrısından daha baskın. Biraz da yaş farkından dolayı kaygılı geldi. Burada şimdi yaş farkı olanlar işte e, erkek e, senden büyüktür ya da kadın e, senden büyüktür. Neyse artık burada hani e, kimse beni izleyen erkekse kendine göre alsın, kadınsa kendine göre alsın. Yaş farkı varsa da e, onların da endişesini yaşadığını söyleyebilirim.
Ve en önemlisi arkadaş çevresinin etkisinde yakınlarının ne düşündüğü onun için çok önemli. Onu yönlendiriyorlar veya bak biz birlikte vakit geçirdiğimizde daha mutluyuz. Ayol ne yapacağım onu falan diye böyle bir e, beynini de yıkıyorlar. Bak haberiniz olsun. İşte buyurun sosyal medya bağımlısı. Ben az önce ne dedim size yahu? Belki dedim farklı hesapları vardır ve ya da farklı yerlerden iletişime geçiyordur. Haberiniz yoktur dedim ya sır. Al buyur sosyal medya bağımlısı. Sosyal ağlarda vakit geçirmek, mesajlaşmak onun için yeterli oluyor. Bakmak, izlemek onu e, mutlu ve tatmin ediyor mesajıyla geldi. Ve son mesajımız, ay ay artık buna ne diyelim? Dua mı desek, ah mı desek? Bakıma muhtaç halde aslında şu anda fiziksel olarak da kendini güçsüz hissediyor. Bu arada bir tedavi süreci, hastane veya sağlık sorunları da olabilir ve şu anda bir iyileşme enerjisi ihtiyacı da içinde dedi kartlar. Bilmiyorum artık, sırlar bunlarmış. Gizli sırlarını biz böyle döküverdik ortaya. Hadi bakalım hayırlısı olsun herkes için. İnşallah en güzelleri olsun diyelim. Yani en kötülerini almayalım. Ne diyeyim yani şimdi. Ama baya baya bir şeyler saklıyormuş. Bak bizden kaçmaz. Evet, bugünlük de benden bu kadar. İyi ki benimleydiniz. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.